Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltıya çok güzel, çok lezzetli ve de doyurucu bir omlet tarifim var. İsterseniz hemen tarife geçelim. 4 adet yumurta arkadaşlar. Omletimiz için 4 yumurtaya 2 yemek kaşığı kadar süt ilave ettik arkadaşlar. Ve de kabartma tozundan yarım çay kaşığı kadar ilave ettik. Bunları çırpıyoruz. Tavaya bir kaşıktan az tereyağı alıyoruz arkadaşlar. Erimesini bekliyoruz. Hazırlamış olduğumuz yumurtayı tavamıza ilave ediyoruz. Biraz karabiber, biraz da tuz gezdireceğiz. Pişmekte olan omletimizi hazırlamış olduğumuz kaşar peynirini ilave ediyoruz. Kaşar peynirinin üzerine de omletimizi yarı kalan kısmını çeviriyoruz arkadaşlar. Biraz da maydanoz ilave ediyoruz. Biliyorsunuz çok yakışıyor. Ve de kapatıyoruz omletimizi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok az biraz süt, biraz da kabartma tozu yaptığımız zaman kabar kabar oluyor. Bu tarafa içinde peynirin erimesini bekleyelim. Altını kapatacağız. Omletimiz tamamdır arkadaşlar. Servis tabağına alalım.
Görüyorsunuz bol kaşarlı ve yumurtalı, ayrıca maydanozlu muazzam bir şey oldu. İçi de böyle gösterdiğim gibi.